O zaman bütün yapılarınızı gözü kapalı olarak girebilirsiniz. Aynı zaman satın alabilirsiniz.
Turgutlu Belediyesi deprem bilimci, jeofizik yüksek mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'ı ağırladı. Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan söyleşi öncesinde Turgutlu'yu gezerek rapor hazırladı. Profesör Doktor Ercan, Turgutlu hakkındaki izlenimlerini Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, başkan yardımcıları, meclis üyeleri, daire müdürleri ve teknik personelin katıldığı toplantıda paylaştı. Toplantının ardından, Türkiye'nin deprem kuşakları ve Turgutlu'nun fay hatları, başlıklı söyleşi ve imza günü programı gerçekleşti. Profesör Doktor Ercan, katılımcılara Türkiye'nin depremselliği ve Turgutlu'daki binaların yapısı hakkında bilgi verdi. Mesadet Özcan Konferans Salonu'nda düzenlenen programa çok sayıda Turgutlulu katıldı. Program soru cevap ve imza bölümünün ardından sona erdi.
Dünyanın tanıdığı bir bilim adamını getirdik size. Profesör Doktor Ahmet Ercan hocamızı getirdik. O bizlere Turgutlu Belediyesi'ndeki teknik personellere ve meclis üyelerimize, daire müdürlerimize biraz önce çok güzel bir sunum yaptı. Sizlere de burada bu sunumu yapacak. Bundan sonraki süreçte el birliğiyle, el birliğiyle deprem öldürmediğini, binaların öldürdüğünü bilerek e, bu süreci beraber yaşayacağız. Sevgili hocam hoş geldin. Sizleri lütfen buraya alabilir miyiz?
Bu arkadan kaktırıyor. Yani bu kaktırma olayı ne taraftan doğru geliyor Turgutlu'ya? Uşak'ın, Alaşehir'in olduğu yerden doğru böyle kaktırıyor burayı, batıya doğru. Gitsin diye kaktırıyor. Şimdi Turgutlu'nun bulunduğu yer geriliyor.